Arkadaşlar herkese selamlar. Kuzey Marmara Otoyolu'ndayım. Bugün güzel bir araçla birlikteyim ama aracı şöyle kenardan şşt göstereyim ama bak asıl şunu anlatacağım. Şimdi burası bir tır parkı. Bu tır parkında burada farklı farklı şarj istasyonları var. Artık malum yayılıyor elektrikli otomobiller. İşte Astor'un var. En Yakıt diye bir marka var. Burada Trugo var. Bir tane Tesla şarj oluyor. Yanında Enertürk diye bir marka var. Bak şimdi bunun başına geleni göstereceğim. Yani inanılır gibi değil. Ben buraya aracı getirdiğimde burada bir tane tır vardı. O tır tam bu benim şarj etmiş olduğum Z E S istasyonun ortasına park etmiş. Ne sağına yanaşabiliyorum ne soluna yanaşabiliyorum. Adam içinde uyuyormuş meğersem. Ben biraz sesleri de özlemiyor değiliz. Biraz söylendiğimi duymuş herhalde. Neyse çalıştırdı tırı. Tırıs tırıs gitti buradan. Ama asıl önemlisi burada çalışan bir tane arkadaş vardı. Geldi dedi ki abi şu istasyonun haline bakar mısın dedi. Bak yepyeni kurulmuş Enertürk diye bir firmanın aleti. Yani bu cihazlar kırk bin euro ile altmış bin euro arasında değişiyor D C cihazların fiyatı. Yani bunlar milli servet. Bunlar insanlar kullansın diye yapılmış yatırımlar. Adam gelmiş yani önündeki bariyerleri bile kırmış. Artık nasıl girmişse oraya. Bak Z E S'inki de kırık mesela. Bunu devirmiş. Bak yamuk duruyor. İnanılır gibi değil. Artık ne olur bunlara dikkat edelim. Yerli otomobilimiz de elektrikli. Artık elektrikli otomobiller çoğalacak. Belki yarın bir gün siz de kullanacaksınız. Elektrikli tırlar bile çoğalıyor. Belki yarın bir gün sen de getireceksin burada tırını şarj edeceksin. Ne olur yapmayın. Gözünüzü seveyim. Buna dikkat edelim. Evet, küçük bir serzenişten sonra bugünkü konuma dönüyorum. Hyundai Ioniq altı. Yaklaşık beş gündür bu güzellikle birlikteyim. İnanılmaz yağışlı bir hafta geçirdik. O yüzden otomobilin etrafında böyle kirli kısımlar kalmış olabilir. Elimden geldiğince yıkamaya çalıştım. Çünkü burada bir düzgün yıkayabileceğim bir yer yoktu. Ben de elimdeki imkanlar doğrultusunda bunu burada yıkadım. O yüzden böyle ufak tefek lekeler olabilir. Artık kusuruma bakmazsınız diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen tasarımla başlayalım. Bir kere elektrikli otomobiller arasında bugün baktığımızda Tesla Model üç artık sedan modeller arasında özellikle kendini ispatladı. Yeni çıkan sedanlarda hep Tesla Model üçe benziyor. İşte B Y D Seal gelecek şimdi önümüzdeki yıl, o da ona benziyor. Ioniq altıda da bu çizgileri görüyoruz ama Ioniq altının asıl farklı kısmı arkası. Neyse arkasına gelmeyeyim, dur. Önünden başladık arabanın, tekrar önüne dönüyorum. Şimdi önde böyle kusursuz akıcı bir hat görüyoruz. Motor kaputunun bakın bağlantı yerleri Tesla'larda buraları çok eleştiriyorlar ya. Burası bile otomobilin aerodinamisine uygun şekilde tasarlanmış. Yani orada bir hata yok. Yanlış anlaşılmasın. Matrix farlar var. Ön tarafta herhangi bir panjur görmüyorsunuz ama şu altta görmüş olduğunuz ızgaralar açılıyor. Yani bataryayı soğutma ihtiyacı doğduğunda orası kendi kendine açılıyor. Ya da siz otomobili uzaktan hareket ettirmek istediğiniz zaman bastığınızda orası açılıyor. Mert bu kısmı atalım. Hah derken <laughs> kendi kendine açıldı. Gördüğünüz gibi yani siz kilitleri açtığınızda orası da açılıyor. Uzaklaşınca da açılıyor. Yaklaşınca da açılıyor. Her türlü açılıyor. Altta zaten adaptif cruise kontrolün radarı yer alıyor. Şu an kirli olarak <laughs> gördüğünüz kısım. Ön taraftaki Hyundai logosu artık daha büyük ve böyle araçla bütünleşmiş aerodinamiğe katkı sağlaması açısından burayı da böyle dümdüz yapmışlar. Piksel led farlar. Otomobilin her yerinde böyle piksel piksel kare kare küçük kutucukları göreceksiniz. Arka tarafa geçtiğimizde de içine geçtiğimizde de. yirmi inçlik bir jant lastik takımı var. P Zero'nun yeni Elect ismini verdiği elektrikli araç için özel olarak geliştirdikleri bir seri. Hatta ben bu lastiği geçtiğimiz yıl Pirelli'nin İtalya'daki Ar-Ge merkezine gittiğimde de gördüm. Bu lastiğin içi sünger kaplı. Evet, yanlış duymadınız, içi bayağı sünger kaplı. İnanılmaz pozitif etkisi var elektrikli otomobil kullanımında. Yani hem sürtünme katsayısını azaltıyor, tabii ki bu desenle ilgili bir şey ama içeride oluşabilecek gürültüyü azaltan, sesi izole eden, sönümleyen bir sünger var içerisinde. Yani içerisi sünger kaplı diyebilirim. Ön fardaki kare kare kutucuklar burada da var söylemiş olduğum gibi. Şöyle yandan baktığında zaten otomobilin ne kadar aerodinamik olduğunu anlayabiliyorsun. İnanılmaz düşük bir rüzgar sürtünme katsayısı var. Bunu zaten sürüş esnasında bahsedeceğim çünkü orada özellikle kendisini çok net bir şekilde hissettiriyor. Çünkü aracın içerisinde gerçekten rüzgar sesi yok denecek kadar az. Hatta yok bile diyebiliriz yani. Kapı kolları gizleniyor. Yani yaklaştığınızda araba kendisini açtığında kapı kolları dışarı çıkıyor. Böyle üstüne dokunduğunuzda da kilitlendiğinde geri içine giriyor. Bu çift tonlu tasarım benim hoşuma gidiyor. Alt tarafta farklı açık renk bir gri kullanılmış. Üstte aracın zaten kendi gövdesini görüyorsunuz. Bu arada arabanın rengi çok garip. Yani şu an bu leş haliyle tabii daha da garip görünüyor olabilir ama güzel bir böyle patlıcan moru rengiyle siyah arası, lacivert arası bir renk. Enteresan, benim hoşuma gitti. Arkaya doğru şöyle geçelim. Şimdi burada asıl hikaye burada başlıyor. Şöyle ters ışıkta ne kadar gösterebiliyorum size bilmiyorum ama yani cidden çok yenilikçi bir tasarım. Porsche'leri andırıyor tartışmasız. Hepimiz zaten bu otomobil ilk çıktığında Porsche'ye benzettik bakın. Şu üstteki malum Carrera'ların radyatör ızgarasının olduğu yer. Aynı ona benzemiş. Alta indiğinizde burada yine bir ducktail, işte ördek kuyruğu dediğimiz çıkıntılı yine küçük bir lip var burada. Hemen altında zaten arka kısımda boylu boyunca aracın stop lambası devam ediyor. Burada sinyaller var. Buradaki frenler tek şerit halinde yanıyor. Daha doğrusu stop lambaları tek şerit halinde yanıyor ama frene bastığınızda hepsi yanıyor. Böyle bu şekilde ayrışabiliyor. Bu altta geri vites lambaları var. Hemen sağda ve solda ve üzerinde de kedi gözü reflektörler var. Hemen buraya gelmişken ha bir dakika. Şu altta da Ioniq altı yazısını görebiliyorsunuz. Şöyle bastık ve bagajı açtık. Bagaj dört yüz bir litre hacminde. Yani bu segmentte beş metreye yaklaşan bu boya rağmen bu otomobil için küçük denilebilir, evet. Ama enteresan bir bagaj kapağı mekanizması var. Yani sonuçta bu tasarımı koruyabilmek için bagaj kapağı mekanizmasını da böyle garip bir şekilde, işte sanki kupe kabrio otomobiller var diye bir dönem işte iki yüz altı C C'ler, onların da böyle açılma şekilleri çok farklıydı. Ama sonuçta güzel bir mühendislikle onu burada toparlamayı başarmışlar. Buradan arka koltukları çekerek yatırabiliyorsunuz. Şuradan yeniden bagaj kapağımızı aşağıya indirelim. İçine geçmeden önce başka neler kaldı? Ha, şimdi şu şarj portundan bahsedelim. Buraya dokunduğunuz zaman dokunmatik olarak kendisi açılıyor. Aslında bir yay mekanizması yok. Çünkü şöyle göstereyim. Böyle bastığınızda kapağı yine elektronik olarak kapatıyorsunuz. Yaylanma yok burada. Dokunmatik. Gördüğünüz gibi çok fazla baskı uygulamanıza gerek yok. Buradaki hold tuşuna bastığınızda, yani aracı şarj ederken D C ile şarj ederken hold'a basılı tuttuğunuzda şarjı buradan da kesebiliyorsunuz. Yani istasyona, buraya gidip istasyona kartı okutmanıza ya da oradan işlem yapmanıza gerek yok. Buradaki hold'a basılı tuttuğunuzda şarjı kesebiliyorsunuz. Şöyle D C kapatalım. Kapatmadan hemen kapasitelerinden de bahsedeyim. on bir kilowattla A C'den, üç yüz elli kilowattla D C'den şarj olabiliyor. Evet, üç yüz elli kilowatt deyince kulağa çok gelmiş olabilir ama bu otomobil gerçekten üç yüz elli kilowattla şarj olabiliyor. Bunu da tabii ki sekiz yüz voltluk elektrik mimarisine borçlu. Bu ne demek? Yakında bunu artık hepimiz duymaya başlayacağız.
Günümüzde güncel satılan elektrikli otomobillerin çoğu dört yüz voltluk mimariye sahip ama şu an piyasada satılan, Türkiye'de satılan en azından Ioniq beş, Ioniq altı ve Porsche Taycan'da sekiz yüz voltluk mimari kullanılıyor. Bu ne demek? dört yüz kilovata kadar şarj istasyonunda bu siz bu otomobili şarj edebilirsiniz. dört yüz kilovatlık şarj istasyonları da yavaş yavaş kurulmaya başladı. Hatta hızla ilgili de şöyle bir örnek vereyim. Ben buraya geldim. Hatta onun da videosunu çektim. İsterseniz videoda göstereyim. yüz altmış beş kilovatla doluyor şu anda. Tamamen dolmasına bataryanın bir saat bir dakika var. otuz dakikada da yüzde seksenini doldururum diyor. Altta zaten mevcut enerjiyle kaç kilometre gideceğimizi gösteriyor. Neredeyse her saniye bir kilometre artıyor bak. İnanılmaz. Allah müthiş şarj oluyor. Evet, ben tuvalet molasına gidip gelene kadar dolmuş. Şu anda yüzde seksen altısı dolu. yirmi beş dakika sonra da tamamen dolacak ama benim tamamen doldurmaya ihtiyacım yok. Hatta bu haliyle bile altmış beş kilowatt alıyor. İnanılır gibi değil. Şuradaki detaylar da çok güzel, şarj durumunu gösteriyor. Sonuncusu yanıp sönüyor. Müthiş. İzlediniz. Dolayısıyla bu otomobili on sekiz dakikada yüzde ondan yüzde seksene şarj edebilirsiniz uygun şarj istasyonunda. Benim şimdilik dışarıdan anlatabileceklerim bunlar. Zaten içeride de bayağı bir detay anlatacağım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden içeri geçelim. Hatta isterseniz sürüşe çıkalım. Sürüşe çıkarken de ben bu güzelliği kendime çağırayım şöyle. Anahtarımız da bu. Anahtarı da göstermiş olayım. Konuşuruz sonra hadi. O zaman içeride devam ediyoruz. Evet, Ioniq'in içine geçtik. Şimdi bir kere geldiğimizde güzel bir Hyundai jingle'ı bizi karşılıyor. Direksiyon simidi zaten artık Ioniq beşten alıştığımız bir direksiyon simidi ama bence güzel. Direksiyon simidi ile ilgili sadece şöyle bir eleştirim olabilir. Alt tarafı fazla boş, üst tarafı fazla kısa. Yani sanki bu direksiyon şöyle ters olsa daha iyi olurmuş gibi. Şöyle baktığınız zaman ama yok ya, böyle daha iyiymiş. Tamam, sözümü geri alıyorum. Görüntü olarak öyleymiş. Sanki burası daha geniş gibi geldi ama şu düzlükten kaynaklı. Alt tarafı düz. Onun dışında on iki nokta üç inçlik iki tane ekran var. Sağ taraftaki zaten dokunmatik. Bildiğimiz Hyundai'nin klasik kendi arayüzü var burada. Aşağı doğru indiğimizde burada çok enteresan bir kaplama var. Normalde işte kumaşları deriye benzetmeye çalışırlardı ya, burada da tam tersi deriyi kumaşa benzetmeye çalışmışlar. Üzerinde öyle bir doku var. Sanki kumaşmış gibi. Ve bunlar aracın içerisindeki bütün hem kumaş hem deri malzemelerin hepsi geri dönüştürülmüş ve biyo atıklardan elde edilmiş ürünler. Dolayısıyla tamamen çevreci diyebiliriz. Sonuçta bu otomobil bir elektrikli otomobil olması itibariyle çevreci ise iç mekandaki kullanılan parçaların da öyle olması beklenebilir. Beklenmesi normaldir. Çok düz bir iç mekan. Bilmiyorum yani, ya artık alıştık bu kadar fütüristik tasarımlara ve bir süre sonra bize artık benzer gelmeye başladı. Yani çok sanki çok alıştığım, uzun zamandır gördüğüm bir iç mekanda oturuyormuşum gibi hissettiriyor bana. Farklılıklar yok değil mi? Elbette var. Sonuçta biz mesela işte açma kolları, cam açma kumandaları genelde sol tarafta olur ama uzun zamandan sonra böyle orta konsola alınmış kumandalar görüyorum. Tabii buradaki amaç şu. Aa, buradaki doku da çok enteresan.
Üzeri böyle tüylü kaplı şeyler vardır ya, plastikler. Aynı onun gibi böyle üzerinde bir ince kaplama varmış gibi hissettiriyor. Enteresan. Dokunmayınca anlayamadım bunu. Zımpara gibi böyle ama şey değil. Elinizi kesmiyor. Yumuşak böyle tüylü gibi hissettiriyor. Uzun zamandan sonra buraya taşınmış kumandaları gördüm. Bu ne anlama geliyor? Aslında bunun faydası ne? Belki ondan bahsetmek lazım. Bu tarz kullanımlar biliyorsunuz otomobillerin kapılarında işte hem kapı açma kilit fonksiyonları olsun hem cam kumandaları olsun. Bunların hepsi kablolama. Nasıl Tesla Cybertruck'la birlikte on iki volttan kırk sekiz volta geçti. Hyundai'de benzer bir yola gitmiş. Bu sayede kablolamayı azaltmak için, yani içeride orta konsolda toplamış kumanda düğmelerini. Bu sayede kapılarda daha az kablo kullanılması sağlanmış. Aynı zamanda dizinizi yani çok daha geniş böyle oturabileceğiniz bir iç mekana döndürmüş. Yani diziniz şöyle bacaklarınızı çok yaya yaya rahat rahat oturabiliyorsunuz burada. Hatta sol ayağınızı böyle dayamaya koyduğunuzda burası sanki böyle salon salamanja gibi hissettiriyor. Hemen dizinizin değdiği yerlerde de güzel Bose ses sistemi var. Bayağı iyi ses sistemi. Şöyle bir eleştiri: Apple CarPlay maalesef kablosuz değil, kabloyla çalışıyor. Of! İnanılmaz bir ses sistemi. He, bu kapı içlerinden ayrıca bahsetmek istiyorum. Kapı içlerindeki bu işte şişe koyduğumuz vesaire ıvır zıvır koyduğumuz kısımlar var ya, onu da böyle şeffaf plastikten yapmışlar. Gece inanılmaz güzel görünüyor. Ambiyans aydınlatması iki bölgeli. Bu elinizle tuttuğunuz yerde yani kapı artık tamamen tutamaç olmuş. Yani <laughs> kapıyı her yerinden tutabiliyorsunuz. İsterseniz buradan tutun, isterseniz arkadan tutun. Burası hatta bir eşya gözüne de dönüşmüş durumda. Yani şöyle telefonunuzu attığınızda kayboluyor. Onu da göstermiş olayım. Alttaki zaten saklama alanı da devasa. Ortada tabii artık vites tamamen elektronik kumandalı bir vites seçici direksiyona yerleştirilmiş. Oldukça kompakt. İleri ittiğinizde de geri yaptığınızda R oluyor. Şöyle yarım yaparsanız boşa geçiyor. Üstüne bastığınızda da P'ye geçebiliyorsunuz. Tabii vitesin buraya taşınması buraya inanılmaz bir alan kazandırmış. Hem aşağıda kocaman bir göz var. Yani buraya eşyanızı atabilirsiniz. Yine kenarlarında şeffaf plastik yapmışlar. Çok güzel. Hem de burada kablosuz şarj var. Kablosuz şarj ünitesini böyle hafif yerden yüksek bir içinde bir ped varmış gibi yapmışlar. Çünkü biliyorsunuz koyduğunuzda genelde böyle arabanın içine her viraja girdiğinde oradan oraya savruluyor telefon. Kaymaz bir ped yapmışlar buraya. Üstüne şöyle koyduğunuzda çok rahat bir şekilde duruyor. Hatta şu alttaki çizgilerden de şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Yine kare kare formları kullanmışlar tıpkı burada olduğu gibi, farlarda olduğu gibi. Bir de bunun ped gibi olması da şöyle bir avantaj sağlıyor. Artık telefonların biliyorsunuz kameraları yukarıda. Dolayısıyla tam onun yükseltisi kadar bir yükseltiye denk geldiği için kameralar orada onu böyle kilitlenmiş gibi oluyor oraya. Tam cuk oturuyor. Hiçbir şekilde ne ileri geri hareketlerde ne sağa sola hiçbir şekilde kaymıyor. Bir tane U S B var. Yani Type-C olmasını isterdim ama kol dayamanın altında da iki tane Type-C'yi oraya koymuşlar. Oradan U S B'yi kullanabiliyorsunuz. Burada bir küçük göz var. Buraya kartınızı koyabiliyorsunuz. Yani kapatsanız bile buradan elinizle ulaşabiliyorsunuz. Bu güzel düşünülmüş. Kol dayamanın genişliği bence gayet yeterli. Zaten aşağıda bayağı bir alan var. Şu şey çok güzel. Şu Bakın torpido çok güzel. Aşağı doğru açılmıyor. Bu sayede mesela otomobil gerçekten çok geniş bu arada. Yani içeride böyle ferah ferah oturuyorsunuz. D segmenti de neredeyse E segmenti kadar geniş hissettiriyor böyle. Dolayısıyla burası biraz uzak kalıyor. Hani bunun aşağı doğru açılması demek sizin ekstra böyle çaba sarf etmeniz anlamına geliyor. Daha kolay, pratik bir çözüm bulmuşlar. Bak çekiyorsun, sana geliyor. İstediğin gibi ulaşabiliyorsun içindeki bütün ürünlere. İşte burada bizim oğlanın gözlüğü var. Benim diğer kamera var vesaire. Güzel bir aydınlatması da var. Kuvvetli bir led var. Beyaz led ama yapacak bir şey yok. En azından daha iyi görünmesini sağlıyor orada artık. Gün ışığı şeyinden kurtuluyoruz. Evet. İçerisi de bu şekildeydi. Ha, şu parçaları merak edenleriniz olabilir. Bu otomobilin yurt dışında, Kore'de daha doğrusu, yani şimdilik Kore'de diyelim, kullanılabilen kameralı aynalı sistemi de var. Bu parçaların yerine böyle bunun biraz daha yükseği ekleniyor buraya. Yani bu aslında böyle sökülebilir gibi duruyor. Burada ekranlar yer alıyor. Dolayısıyla bu otomobilin kameralı versiyonunda buralara bakarak siz ekranlardan aynalarınızı, yani ayna fonksiyonunu görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Gerek var mı? Bence asla gerek yok. Ama tabii işte insanların bu yenilikçi teknolojileri duyduğu hasret diyelim. Bu tarz sıra dışı kullanımlar otomobili daha çekici gösteriyor. Dışarıdan bakınca da gerçekten fütüristik duruyor. Yani bu kadar böyle sıra dışı tasarıma sahip bir otomobil için bence güzel. Ama tercih eder miyim? Etmem. Ayna. Ayna en güzeli ya. Doğal, tık tık. Görüyorsun, hemen burada görüyorsun. Her şey net bir şekilde görünüyor. Hemen şuradan da bahsedeyim. Öyle sürüşe çıkalım. Klima kumandalarını burada güzel ayrı bir ekran yapmışlar. Buradan kumanda edebildiğiniz gibi aynı zamanda yukarıdaki ekrandan da kontrol edebiliyorsunuz. Buradan işte sadece driver only diye bir tuş var. Ona bastığınız zaman sadece sürücü tarafının havalandırması kullanılıyor. Bu da ne sağlıyor? İşte benim gibi şu an tek başınıza eğer geziyorsanız otomobilin her yerinden klima sisteminin kullanılmasının önüne geçiyorsunuz. Bu da size batarya anlamında tasarruf sağlıyor. Çok daha düşük bir enerji kullanarak ısınabiliyorsunuz. Koltukta ısıtma var, soğutma fonksiyonu var. Arka koltuklarda da ısıtma var. Hatta arka koltuklardaki ısıtıcıyı da buradan kontrol edebiliyorsunuz dilediğiniz gibi. Böyle. Yani burası da çok oyuncaklı ama çok sade bir tasarıma sahip. Yani bakın şöyle göstereyim. Hani ikonlar diğer Hyundai modellerinden, Kia modellerinden alışmış olduğumuz şekilde. Dokunmatik hassasiyeti gayet iyi. Elektrik tüketimiyle ilgili, nerede olduğunuzla ilgili işte harita bilgilerini de gösteriyor. Klimayı açarsanız, kapatırsanız ne kadar menziliniz kalır, ne kadar gidebilirsiniz, ona kadar hepsini burada görebiliyorsunuz. Pek çok detay var tabii. Şimdi hepsini tek tek girersem video çok uzayacak. Ben hani öne çıkanları size anlatmamın faydalı olabileceğini düşündüğüm şeyleri paylaşıyorum. Bu tır bize vurmaz inşallah ya. Karanlık temayı seçtim. Beyaz temayı da seçebilirsiniz dilerseniz. Bu da güzel görünüyor. Hatta bence böyle kullanırsam şu an sizin için daha iyi olacak gibi. Bak şu an daha güzel göründü gözüme. Yani zaten güzeldi. Şimdi daha da güzel göründü. Neyse, artık yola çıkabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi yola çıkmadan önce ilk intibam, ben bu otomobile bindiğimden beri, ben her otomobile bindiğimde koltuğu bir kere en alta alırım. Çünkü yola hakimiyetinizi daha arttıran bir şeydir. Yani ağırlık merkezine ne kadar yakın olursanız otomobilin hareketlerini de neresinin ne yaptığı hakkında daha çok fikriniz olur. O koltuk soğutma çok iyiymiş bak. Birinci kademede bile şu an beni rahatlattı. En alta alırım. En alta alıp hafif dik kullanırım. Çünkü malum doğru oturma pozisyonu otomobilde güvenli sürüş için en önemli şeylerden birisi. Ayarladığımda bak Kafam üç, iki buçuk parmaklık boşluk var. Yani kafam şuraya değiyor. Tamam, benim saçım biraz uzun, okey, ama saçım uzun olmasa bile sonuçta şöyle yaptığımda hadi diyelim üç parmak. Benim boyum bir yetmiş yedi. bir yetmiş yedi boyundaki birinin bile tavana bu kadar yakın olması açıkçası garip. Ama bu noktada bu kabul edilebilir bir şey. Çünkü bu otomobilin rüzgar sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi bir. Güzel şeylerden bahsediyorum ama bak şunu duymanızı istiyorum. Spor modu aldım. Modları buradan değiştirebiliyoruz. Eco, normal, spor. Spor modu alıyorum. yüz seksen. İçerideki ses bu. Ve şu an Kuzey Marmara Otoyolu'ndayım ve çok rüzgarlı burası. Şimdi normal süratlere iniyorum. Hadi sınırlarda gidelim. Hız sabitleyicimi açtım. yüz otuz. Spor modu alınca bu arada grafikler de değişiyor birazcık. Yani tabii ki renkler vesaire kırmızıya dönüyor. Daha sportif vurgular karşımıza çıkıyor ama mesela şu alttaki yakıt tüketim verisi torka dönüyor. Bunu şu an fark ettim. Peki ben yine Eco'ya dönüyorum. Efil efil gidelim. Yakıt tüketimimizde neymiş ne değilmiş onun hakkında size daha doğru bilgiler vereyim. Hatta hızımı da yüz yirmi bandına düşürüyorum. Neden bahsediyordum? Ha, iç mekandaki darlıktan bahsediyordum. Yani iç mekanda darlık demek doğru değil bu arada. Hani benim sürüş pozisyonuma göre, oturma pozisyonuma göre tavanın sadece böyle bir yakınlığım var. Yani tek eleştireceğim tarafı bu olabilir. Bir de şu garip. Yani bu kötü anlamda söylemiyorum. Sadece alışkın olduğumun dışında bir hissiyata kapıldığım için bunu sizinle paylaşıyorum. Otomobilin motor kaputu her ne kadar böyle büyükmüş gibi görünse de dışarıda aslında kısa. Yani kısa bir motor kaputu var. Sonuçta olabildiğince aerodinamik bir otomobil tasarlamak istemişler. O yüzden böyle bir tasarıma sahip ve içerideki bu oturma pozisyonu bence otomobilin tasarımına göre bir tık yüksek. Yani bunun biraz daha aşağıda olması lazım. Neden bunu söylüyorum? Göz hizamda da yani şu an belki bu kameradan da görebiliyorsunuzdur. Gerçekten böyle gözünüzün aldığı açının büyük bir kısmını şurası kapatıyor. Ha yani tabii ki böyle inanılmaz klostrofobik bir ortam yok. Çünkü asıl görüntü aşağıda. Yola aslında daha hakimsiniz. Ama bir yandan da böyle biraz basık hissettiriyor ama spor otomobil basıklığı gibi de değil. Umarım tam tarif edebilmişimdir. Yani değişik bir his. Ha, motor kaputu da bu arada aşağıda. Sanki böyle bir S U V kullanıyormuş gibisiniz ama yere yakın bir S U V kullanıyormuşsunuz gibi. Sonuçta bu otomobil dışarıdan bakınca çok sportif duruyor. Gerçekten sportif duruyor bu arada. Yani hani bu yalandan değil, hani dört kapılı kupeymiş gibi, hani miş gibi yapanlardan değil. Gerçekten dört kapılı kuke, kuke gibi. Kuke. Ne olabilirdi? Belki çerçevesiz kapılar olabilirdi. İşte Mercedes C L A'dan vesaire alıştığımız üzere. Onu tercih etmemişler. Etmemelerinde belki haklı bir sebep de vardır. Örneğin o tarz otomobillerde işte rüzgar sesi daha fazla gelebiliyor. Ama kapıyı bütün halinde tasarladıklarında, yani böyle çıtalı tasarlandığında rüzgar anlamında, işte ses anlamında onu izole edebiliyor, kompanse edebiliyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla o sebepten dolayı tercih etmiş olabilirler ya da güvenlik olabilir. Bilmiyorum. Yani oranın gerekçesi o Hyundai'nin kendi kararı. Ona saygı duymaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok ama ben en azından kendi fikirlerimi sizinle paylaşmak istedim. Sürüşle ilgili kısma gelelim. Şimdi bu otomobilin Türkiye'de iki tane versiyonu var. Bir tanesi yüz elli beygir güç, üç yüz elli Newton metre tork üreten sadece arka itişli versiyon. altmış bir kilowatt saatlik bataryaya sahip bir versiyon var. Ben onu kullanmıyorum. Bugün şansıma bana güçlü olan versiyon geldi. Bir gün onu da kullanırsam onu da sizinle detaylarını paylaşırım.
Ama benim bugün kullandığım versiyon üç yüz yirmi beş beygir, altı yüz beş Newton metre tork üreten bir versiyon. Çift elektrik motoru var. Hem arka aksta hem ön aksta toplam sistem gücü üç yüz yirmi beş beygir ve altı yüz beş Newton metre tork olarak veriliyor. Bakın virajı dört çeker sistemi sayesinde nasıl güzel dönüyor bak. Arkada bir tane B M W gaza geldi, neyse yol vereyim de geçsin beni. Bu versiyonun sıfır yüz kilometre hızlanması beş nokta bir saniye. Son hızı da saatte yüz seksen beş kilometre. Bu arada az önce söylediğim tek motorlu versiyonun batarya kapasitesi elli üç kilowatt saat. Onu da düzeltmiş olayım. Az önce altmış bir dedim. Benim bugün kullandığım versiyon ise yetmiş yedi nokta dört kilowatt saatlik bir batarya kapasitesine sahip. Bu batarya tam dolu olduğunda beş yüz on dokuz kilometrelik bir menzil sunuyor. Ortalama W L T P verisine göre de tüketim değeri on altı nokta dokuz. Bu değeri yakalamak hiç zor değil. Dediğim gibi ben beş gündür bu otomobili kullanıyorum ve bu kadar yüksek süratte düşük tüketim değerine sahip son dönemde başka bir otomobil kullandığımı, elektrikli otomobil kullandığımı hatırlamıyorum. Çünkü bunun birkaç sebebi var tabii ki. Öncelikli sebep aerodinami. sıfır nokta yirmi bir C D gerçekten düşük bir değer. Yani rüzgara böyle sürtünmüyor bile, öyle söyleyeyim. İkincisi lastikler. Lastikler de tamamen elektrikli otomobile göre geliştirilmiş lastikler olduğu için sürtünme direnci düşük. Bu sayede de oldukça düşük tüketim değerlerine ulaşabiliyorsunuz. on altı nokta dokuz kilowattlık değeri yakalayamadım. Yani yüz kilometrede on altı nokta dokuz kilowatt, on yedi diyelim. Bu tüketim değerini yakalayamadım ama çok yaklaştım. on altı nokta dokuzu ben şehir içerisinde bu otomobili yakalayabileceğimi düşünüyorum. Ama şehirler arası, ki bence bu da önemli. Çünkü hepimiz günün sonunda şehir içerisinde evet bir şekilde elektrikli otomobili kullanıyoruz. Zaten gün içerisinde o kadar belki yüksek kilometreler yapmıyoruz ama yüksek süratteki tüketim değeri de çok önemli. Bu da benim tecrübe ettiğim değerler yüz on yüz yirmi bandında ben on dokuz ile yirmi bir kilowattlık tüketim değerlerine ulaştım. Normal şartlarda bu süratlere çıktığınızda farklı markaların farklı elektrikli otomobillerinde yirmi dört yirmi beş kilowattları görebiliyorsunuz ki bunları artık biz normal olarak kabul ediyorduk ama bu değerler aslında gerçekten olması gereken normal değerler. Dolayısıyla yani şöyle söyleyeyim, işte yola çıktım. Az önce işte ara hızlanmalar yaptım biliyorsunuz, tam gaz kalktım vesaire. Şu an bile bana yirmi beş kilowatt saatlik bir tüketim gösteriyor. Bu değer bile bence oldukça iyi ki ben zaten gideceğim noktaya gidene kadar bu değer, e, muhtemelen düşecektir. Hatta yirmi beş kilowatt oldu bile. yirmi beş nokta birdi. yüz seksen beş kilometrelik son hızı varmış. Bakalım, gaz pedalının tepkisi o kadar değişiyor ki ben size tarif edemem. Bu arada sinyal verdiğinizde yüz doksan iki kilometre son hızı elektronik olarak sınırlandırılmış son hızı yüz doksan ikiyi gördük. Tekrar Eko'ya geliyorum. Sinyal verdiğinizde biliyorsunuz diğer Hyundai modellerinden de görmüşsünüzdür. İşte sağ sinyal verdiğinizde aynanızın altındaki kamera açılıyor ve kör noktayı tamamen ortadan kaldıracak şekilde arka tarafı gösteriyor. Sola bastığınızda da yine sol tarafı görebiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Şimdi sürüşle ilgili, evet, yani aracın ekonomik, daha doğrusu aracın verimliliğiyle ilgili umarım size fikir verebilmişimdir. Şehir içerisinde ben on dokuzların çok rahat altına düşebileceğimize inanıyorum. Ama şehirler arasında da verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Bak şimdi ne yapacağım. Sürüşe başladığımızdan beri bak otuz dakika olmuş. yirmi üç kilometre yol yapmışız. yirmi beş nokta üç kilowatt saatlik tüketim değeri veriyor. Sıfırlıyorum bunu. En azından gişelere gidene kadar da hızımı da yüze sabitledim. Şey çok güzel. Öndeki araçla mesafeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesafe olarak yazıyor, altta gösteriyor. dört kademe. Ben şöyle yakına aldım. Bak şunu çok güzel yapmışlar. Mesafeyi buradan ayarladığınızda bir lazer tutmuş gibi görünüyor. Böyle bir tane Ioniq ikonu var burada. Böyle yeşil bir lazerle öndeki araçla takip gösteriyor. Hava sıcaklığı on beş derece bu arada. Onu da söylemiş olayım. Tekrar şöyle tüketime geldik. Bu şekilde ilerliyoruz. E, sürüş destek sistemlerinden de bahsetmekte fayda var. Zaten üç yüz altmış derece önünde, arkasında, yan aynalarda kamerası var. Bu sayede otomobilin her yerini görebiliyorsunuz. Park esnasında da görebiliyorsunuz bu verileri. Adaptif cruise kontrol var, şerit takip var, direksiyon asistanı var, arka çapraz trafik uyarı var. Fazla yaklaştığınızda nesneye, yani bu otomobili park ederken bile çarpmanız imkansız. Çünkü zınk diye fren yapıyor ve inanılmaz şiddetli bir şekilde direksiyonu titretiyor. Direksiyonun üzerindeki bu ışıklar kırmızıya dönüyor. Etrafta kırmızı ışıklar yanmaya başlıyor vesaire. Yani park ederken bile gerçekten size büyük kolaylık sağlıyor. Zaten üç yüz altmış derece kamerası var. Onları da görüyorsunuz. E, güvenlik sistemleriyle ilgili, ha bak ellerinizi direksiyonda tutun diye head-up display'de yazdı. Mesela buradaki ekranda yazmadı. Enteresan. Hemen anlık veri. iki nokta dokuz kilometre oldu. bir dakika geçmiş. Şu an tüketimimiz on bir nokta altı kilowatt saat. Güzel veri. Bakalım gişelere gidene kadar ne olacak? Onun dışında anlatmam gereken, arkada inanılmaz geniş bir yaşam alanı var. Gerçekten bu otomobil Hyundai'nin E G M P adını verdiği platform üzerinde yükseliyor. Çünkü gerçekten çok rigid, sıkı bir otomobil ama süspansiyonu muhteşem çalışıyor. Gişelerden çıktıktan sonra videoyu kapatacağım ve size tüketim değerini sizinle orada paylaşacağım. Bu arada otomobilin ağırlığından bahsetmedim. iki bin yüz on üç kilogram ağırlığında bu otomobil. Tabii sürücü dahil verilen bir rakam. Tabii kaç kiloluk bir sürücüyü hesaba kattılar bilmiyorum ama ben mesela yüz kiloyum yani. Benim ağırlığıma göre iki bin yüz on üç olamaz. Muhtemelen hani normal bir insan yetmiş kilo farz edersek, evet, iki bin kırk kilogram ağırlığında diyebiliriz. Sonuçta iki tonun üzerinde bir ağırlığı var. Evet, sonuca geldik mi? Çıktık. on nokta sekiz kilometre yol yapmışız. yedi dakika sürmüş bu yolumuz. Ne? Bu gerçekçi bir değer değil. Biraz daha devam ediyorum. Olamaz. Olamaz çünkü şöyle söyleyeyim. Tamam hadi merak ettiniz. yedi nokta iki kilowatt. yedi nokta iki. yedi nokta iki ne ya? Çok iyi değer. Ve yani dediğim gibi yüz kilometreye sabitledim. Geldim. Gişelerde işte yavaşladım. Şimdi yine İstanbul trafiği gibi bir ortam, onu simüle ediyoruz. Bunu zaten hızlandırırız. Ben yine bunun sonunda. Hatta süreyi yine uzatıyorum eve gidene kadar. Çünkü yokuş çıkacağım. Yokuşta çıkalım. Ortalama bir değer ortaya çıkmış olacak. Eve gittiğimde size nihai rakamı söyleyeceğim.
Şimdi eve doğru giderken otomobilde neyi anlatmayı unuttuğumu hatırladım. Hızlıca ondan bahsedeceğim. Bu otomobilin rejenerasyonu direksiyon arkasındaki kulakçıklarla ayarlayabiliyorsunuz. Oto diye bir mod var. Soldaki kulakçığı basılı tuttuğunuzda ya da birkaç kere çektiğinizde sona kadar oto diye bir görüntü açılıyor ama otonun da kendi içinde modları var. Oto da kendi içinde üç kademede kendisi ayarlıyor rejenerasyonu, öyle söyleyeyim. Bir kere sağa bastığınızda da, hatta şundan otodan çıkalım. Level üç, Level iki, bunlar da seviye seviye rejenerasyonu sabit, hiçbir şekilde müdahale etmeden sizin, yani akıllı pedal modunda olmadan kullanıyorsunuz bunu. Kademeleri siz kendiniz seçiyorsunuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Level sıfır var. Çektiğinizde kayıyor otomobil. Şu an yokuş yukarı olduğum için tabii gidemiyor. Bir de sağ kulakçığa basılı tuttuğunuzda yine otoyu devreye sokabiliyorsunuz. Şimdi onun dışında sola basılı tuttuğumuzda da, solu dört kere çektiğinizde de iPedal'ı açıyor. iPedal'da işte sizin öndeki araçla olan mesafenize göre aracın rejenerasyonunu ayarlıyor. Ortalamayı merak ediyorsunuz değil mi? Şaka gibi vallahi. Çok güzel ya. Vallahi çok beğendim. Yani uzun zamandır böyle ergonomisi, tüketimi, sessizliği, gidişi, hani paket olarak baktığında gerçekten güzel bir elektrikli otomobil ortaya çıkmış. Bu beni çok mutlu etti. Bu arada batarya kimyasını merak edenleriniz de olacaktır. Son dönemde elektrikli otomobillerin işte farklı batarya kimyasalına sahip olmasıyla ilgili de çok tartışma dönüyor. Lityumun dışında işte farklı alternatifler biliyorsunuz konuşuluyor. Bu otomobilde de nikel, manganez, kobalt bazlı yine lityum bir batarya yer alıyor. üç yüz seksen dört hücreden oluşan bir batarya bu. Silindirik tip tabii ki bildiğiniz gibi. B Y D'deki gibi blade batarya dedikleri onların böyle bıçak şeklinde olan bataryalar değil. Silindirik tipli yine modüler bir batarya paketi kullanılıyor. Merak edenlere de bu şekilde cevap vermiş olayım. Ortalamayı söyleyeceğim. Bekleyin. Bu arada bu iPedal'ın güzelliği de auto hold fonksiyonu gibi otomobili sizin yerinize durduruyor. Mesela şu an trafikteyiz. Auto hold fonksiyonu ayrıca var ama iPedal'da kullanırsanız da sizin yerinize frene basıyor. Yani bu otomobilde neredeyse hiç fren kullanmadan gidebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Evet, sonunda geldim. Şimdi hemen raporu veriyorum. Şu fanı kısalım. on beş nokta iki kilometre yol yapmışız ve yirmi dört dakika geçmiş. Tüketimimizde on dört nokta üç kilowatt saat. Yani yüz kilometre için çok iyi değer. Bu tüketim değeri neredeyse M G dört ile aynı seviyelerde. Dolayısıyla M G dörtten çok daha büyük, çok daha geniş, çok daha güçlü bir otomobil olduğunda göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten otomobilin sahip olduğu yapısıyla, yani doğuştan elektrikli olmasının da getirdiği artılarla birlikte ne kadar verimli olduğunu görebiliyoruz. Özetlemek gerekirse, ne bu ne puanı vermemiz gerekirse daha doğrusu on üzerinden dokuz veriyorum. Sevmediğim iki şey şu oldu. Birincisi oturma pozisyonu benim alışkın olduğumun birazcık dışında. İkincisi de yine A C'den yirmi iki kilowattla şarj olmuyor olmasıydı. Onun dışında her şeyiyle ama her şeyiyle beni çok mutlu etti. Gidişi, sessizliği, süspansiyonu, koltuk konforu, süspansiyon konforu, yol tutuşu, ses sistemi, malzemelerin kalitesi. Ya şurası mesela sert plastik ama umurumda değil çünkü güzel bir plastik kullanılmış. Dolayısıyla özetle on üzerinden dokuz veriyorum Hyundai Ioniq altıya. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Artık abone...
Artık kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyorum. Değilseniz de lütfen abone ol'a tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.